Bugün serada sıradan bir gün.
Merhaba değerli bonsai dostları. Bugün e, güzel bir gün. Bahardan kalma bir hava gibi. Şubat ayındayız. Şubat'ın e, dördü. E, gördüğünüz gibi e, bir yıl önce çalışmaya başladığımız yerli kara ağaç bu şekle kavuştu. Şu an gayet güzel. Dal dizilimi olsun, gövde kalınlığı, konikliğe doğru gidişi. Şimdi yavaş yavaş e, şekillendireceğiz. Bir telleme yapacağım. Ondan sonra e, bir de tellendikten sonra şekline bakalım. E, bunun ne kadar e, ufak bir halden nasıl bir hale geldiğini e, görmek enteresan. Yani e, daha önceki görsellerini görüyorsunuz. E, o halden bu hale geldi. Yıl iki bin yirmi bir Şubat ayı şu anda. E, şimdi telleyelim. <clears throat> Tabii bunun için adonize alüminyum tel kullanacağım. Önce şu dalın e, şekillendirmesiyle başlayalım. Parça parça gideceğiz zaten.
Sizin de gördüğünüz gibi sol tarafta on bir Ocak iki bin on dokuz yılında bu kara ağacı mevcut saksısından çıkartıp köklerini temizleyip taban kısmını düzenlemeye çalıştım. Ve Şu anda da zaten onu yapıyorum. E, düşünün bu boyuttan e, sol taraftaki ağaca e, ulaşması aslında tam bir sene aldı. Zaten videonun içinde de gördüğünüz gibi e, aslında birçok e, aşamasını tek tek sergilemeye çalıştım. Şimdi sağ tarafta e, o ağacın e, alt kısmını macunlayıp e, korumaya aldım ki e, çürüme yapmasın taban kısmından diye. E, ve daha sonra da zaten e, saksıya dikeceğim ve gelişmesine işte sol taraftaki hale geline, gelişine kadar ki kısmı zaten dediğim gibi e, sürekli olarak bu videonun içinde anlatmaya çalıştım.
Farklı kalınlıkta teller kullanıyorum çünkü dallar e, farklı kalınlıklarda.
Solda gördüğünüz saksıya e, iki bin yirminin Şubat ayında geçirmiştim. Ve e, Mayıs ayındaki e, fotoğrafını da görüyorsunuz.
Ana gövdesi tellendiği için şimdi daha kolay bir işlem. Sadece dallar üzerine yoğunlaşıyorum. Tel pensesinin en büyük avantajı da bu.
Gittikçe zirveye yaklaşan e, tellemeyi e, sürdürmeyi devam ettireceğim. E, ve ondan sonra da işlemi bitireceğim. En üstte kalan e, o çubuk gibi parça kurbanlık dal. E, o bu gövdenin gittikçe zaman içerisinde kalınlaşmasını sağlayacak ve işlemini tamamladıktan sonra da e, budanarak kesilip alınacak. Bu arada e, bugün tel pensesi çok işime yaradı. Özellikle dalı helazonik şekilde kırk beş derecelik açıyla sonlandırırken.
Evet. Sizin de gördüğünüz gibi telleme işlemi bitti. Ee, kurbanlık dalımız bu kısmı kalınlaştırması için. Şimdi baharda yeni sürgünlerini kontrol altına alıp ona göre budamasını yapacağız.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu güzel videoda beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi bir çalışmanın bir yıl önceki ve bir yıl sonraki sonuçlarını sizlerle paylaşmak istedim. Beni izlemeye devam edin. Lütfen kanalıma abone olun. Çok teşekkür ediyorum.